Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Battlefield 4 videosuyla sizlerle birlikteyim. Bu videoda Abdu ile beraber Dawnbreaker haritasında Rush oynuyoruz. Önce Defender olarak oynadığımız videoyu paylaşacağım. Ardından da bir sonraki el, yani Attacker olarak oynadığımız videoyu paylaşacağım.
V40 Mini tavsiye etmem, öldürmüyor ama dar mekanlarda kullanabilirsin.
Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.
Hand flare ekranı parlatıyor. Düşmanın gözünün içine ediyorsun. Adamlar böyle bir şapşallaşıyor. Göremiyorlar çünkü.
Tabii ki
Her taraf kıpkırmızı.
benim de gözüm gidiyor o arada.
Bu arada konuşma kısmını sakın okuma. Chat kısmını okuma. Başıma çok kötü bir şey geldi Abdü.
<gasps> Hemen açıyorum. Hemen sessiz sessiz okuyacağım. <gasps>
<laughs> RG'yi pek mi alsam ya? Dur lan, ateş alayım. <laughs> Okuma. Okuma dedim. <laughs> Ben bilmiyordum öyle bir şey olacağını. <laughs> Bizim arkadaş kendini kaptırmış, düşmanın alanına gidiyor lan.
Lan harbiden baş.
Ben de gideyim mi onun yanına?
Git. Arkadaşlar, chat ekranını okumanızı tavsiye ediyorum.
Hayır, okumayın.
Okuyun okuyun. Şaha kalkıyorlar. Bizde iman konuşuyor. Oh, sniper. Fall back. Fall back. Oh, iğrençmiş. Adam B'ye doğru gidiyor. Dur en son. Adam B'yi kuruyor mu? Haritada adam gözüküyor.
Adam B'ye geliyor.
Tekrar mı?
Gelemiyor.
Artık öldü.
Vurdum be. Abdü şu LB'ye bir tane daha vursana. Çok az canı kaldı sanırım.
Nerede?
Aa, güzel soru. Caddeyi takip eden merdivenlerin üstünde. Abo! Ulan spawn olur olmaz. Başıma gelene bak. Kaç kaç lan kaç.
Ölmedi la.
Kardeşlerim buyurun mermi alın. Bizim arkadaş ne yapmış yolu? Yola baksana Abdü haritadan.
Ay Allah'ım ya. Tamam canım yenilendi. O şey atan sen misin?
Duvara dayanan benim. Evet. %5 canım var, o yüzden şu anda bir şey yapamıyorum burada.
Şu an C4'leri çok kötü yere kurduğumun farkındayım. Şunları tekrar alayım. Sen şuraya. Sen de şuraya. Aferin. Aha arkada adam var.
Koşarak geri dönüyorum şu anda.
Artık yok rahmetli kendileri. Lay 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 lay.
Kafadan çak. Siz sniper'da orada durun abicim.
Ben sıkıldım burada ya.
Harikasınız. Eyvallah koçum.
Gelen giden olursa söyle ha.
Wow. Bacım neredesin ya?
<sighs>
Nereden ateş ediyorsun?
Abo. Sniper'la göz göze geldik. O bana baktı, ben ona baktım. Sonra kaçtım. Kardeş mermiye ihtiyacımız varmış burada.
Oho, mortar atıyor.
Abdü ölmüşsün.
Mortar. Şehit oldu. Ne ölmesi? Savaştayız.
Ölmüşsün la işte.
Adamlar geliyor.
Gelsinler. Arkadan mı gelecekler?
B'ye doğru ilerliyor veya arkadan girecek.
B'ye giren olursa söyle.
Burada adam varsa o girememiştir.
Yok, B'nin üzerine C4 yerleştirdim de. Oğlum böyle atak mı yapılır la? Bunların yerine ben mi kursam? Biraz heyecan katalım oyuna. Ben biraz heyecan katacağım oyuna. Kardeş buyurun. Mermiye ihtiyacınız varmış. Aa, pizzacı gibiyim lan.
Vaa! LAV'ye vuramıyorum ya. Mermi versene ve mermi.
Neredesin? Tamam. Kardeş geliyorum hemen.
Come on, come on. I need some ammo.
Buyurun abi.
Aa, bari bir tanesi vursun ya.
<laughs>
Ho ho, vurdum.
Kaç kişi vurmuşum? 4 kişi vurmuşum. Ne ara vurdum da ben bu kadar kişi? Yaşıyor musun Abdü? Al kardeşim.
Aa, alnımın çat ortasından, tam ortasından çat. Adam uçtu mu?
Dur, gelen var. Abdu LAV geliyor. Patlatsanıza.
Ya ateşle be kit.
Niye patlatmadı bu adam C4'leri? LAV geldi hadi. Heh, hele şükür.
Ateşe bastım, ateş etmedi. Yarım saatte bekledi ya. Ben onu öldürmüştüm. Uçan kedi kimi tarıyor? Geleyim mi yanına, müsait mi?
Abdu arkadan adam geldi. Aldım. B'ye gelip giden var mı? 9-1 vay be. 22 kişi kaldılar. Şimdi okkalı bir şekilde saldıracaklarını temenni ediyorum.
Vay be, bir kişi vurmuşum, aman Allah'ım. Bir kişi mi? Yürü git, ben iki kişi vurdum. Lan koca çuvalın arkasındayım ya. Fırça geliyor az sonra. Yakında.
Abdu sağdan adam geliyor bak. O adamın karşısına ben çıkacağım. Merhaba.
Hani vuramazsan diye geldim ama vurmuşsun.
Öyle bir ihtimal söz konusu olmak.
O yüzden işte ihtimalden dolayı.
Aha yerdeymiş lan.
Medik?
Yanlış.
Medik?
Abu. Anam. La medik atın medik.
Medik?
Ben Nidamo dedim ya.
Medik?
Buradan gelip giden var mı acaba? Oğlum ben hayatımda böyle bir takıma karşı oynadım mı lan? Derken öldüm.
Adamlar gelmiyor ki.
Kendimi tebrik ediyorum. <laughs> Böyle bir takıma karşı oynadım mı dedim, anında kafadan vurdular ya. 14-1. İyi skor.
3 kişi, 3 kişi mi vurdum? Ha? Ya bu saçmalık, 2 kişiydiler o araçta. 300 puan nasıl geldi?
Aracı patlattığın için gelmişler artık.
Ama küçük arabaydı.
Silah ne takayım başka? Böyle karizmatik görünmesi açısından şu Magnifier takayım mı?
Tak hadi tak. Neyse artık.
Ama görüntüyü kapatıyor ya, ben sevmiyorum öyle şeyleri.
Hadi koşalım arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen mesafeyi koruyalım.
Susturucu takayım mı şuna? Bu pek karizmatik durmadı.
Arkadaş daha susturucu takacak, biz A'yı kuracağız.
Ah tamam, geldim geldim. Laf söyleme hemen. Neredesin? Oo.
Sen neredesin kaç gün? Şehit oldun.
Bir 10 puan almışım ya. Oo, Allah razı olsun. Soldan soldan.
Abdü B'yi kurdum. Gelin yardıma gelin.
Ölüyüm ben. Yani geliyorum şu anda. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geldim. Geldi adam. İki kişiler.
Oha. Abdü Bey'in gücümle adamları öldürüyorum.
Vay.
Bu.
Vay be.
Anam.
Patladı değil mi? Oh, burası da patladı.
Ya şu rakip takımın şeysi var ha. Bakayım 3 tane C4'üm var.
Neyi?
Abdü bir çılgınlık yapma planım var. Sence tutar mı?
Çılgın. Tutmaz.
Ama ben yapacağım.
Çok iyi destek oluyorum değil mi? Öldün mü?
Rakip takımın şeysini göstersene bana.
O neyle?
LAV'sini.
Bizim LAV'yi çaldırdık mı? Yok.
Yo, rakip takımın da LAV'si olacak biraz sonra.
Ha.
Şöyle duvar arkasına kalalım.
Köprünün altında adamlar var. Köprünün yanında. Sol şeritte. Gördüm gördüm. LAV gördüm. Vuran yok.
Uhu!
Ne yaptın lan?
LAV artık yok. Kur kur kur.
Vurdum.
Adamsın.
Sağ olasın.
Abdü solda solda solda. <laughs> Ne oldu orada ya? Biraz önce benim...
Bilal sürünerek benim yanıma kadar gel.
Tamam ne sür...
Sen kalktın mı ama? Oh.
Kalktım kalktım yaşıyorum.
<laughs> Fena ezdi lan adamı.
Abdü.
O ezişi kaydedelim. Aracı getirelim.
Abdü yaşıyorum. Hadi be.
Patladı mı?
Benim rakibin LAV'si mi?
Patlamış. Yok. Sen ne yaptın?
<laughs> Motora yerleştirdim C4'ü. Gittim adamı patlattım.
Ne?
Motora C4 yerleştirdim.
Ha. Belli mi patlattı?
Aracın üzerine sürdüm. Arkadan gidip.
Onam.
Aa! Kafama köprü yıkıldı lan.
Evet, ölüşünü izledim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, uçan kedinin mezarı. Kaldırayım mı seni?
Kaldırsana.
Oğlum elim ayağım titriyor lan şu an.
Kedi! Bilal hayır, ölemezsin. Hayır.
Ben ölemem.
Gömüldün.
Artık buradayım Abdü.
Aracı bıraktım seni kurtarabilmek için ama aracı da gitti, sen de.
Sen nereye geliyorsun ha?
Sen neredesin kaç gün?
Hadi vursana şunu.
Ben doktorum, savaşa karşıyım.
Hadi baba koçumsun be. Adamsın ya.
Oo, vay arkadaşlara bak.
Niye thank you dedim onu bilmiyorum. B'yi kurdunuz mu?
Patlattık bile. A'ya koşalım, A'ya koşalım.
Adam uçan tekmeyle aracıma saldırdı lan. Baba ne yaptın baba? Kurtaramıyorum.
Aracı mı? Arkadan yerleştirsene mayınları. Oh. Hadi az kaldı.
Çıkabiliyor musun?
Hayır. Şu anda tam gireceğim.
Tamam, biz niye böyle bir... Ben vazgeçtim. Geber orada.
Vay.
İn aracı patlatayım.
İndim. Yavaş.
Tamam siz ilerleyin, ben C4'leri alıp geliyorum. Rakip LAV'si var mı? Görürseniz işaretleyin. Helikopter sesi mi duyuyorum ben?
O bizim helikopter.
Ha iyi. Ya ben oyundan kopmuşum ya. Biraz önce ne yapıyordum ben, aracı çıkarmaya çalışıyorum. Rush oynuyoruz arkadaş.
İşte. Karşı takım o kadar sağlam olmayınca.
Lan alt. Koşsana. He, aa oyun bitti lan.
Evet.
<laughs>
O yüzden ben aracı kurtarmaya çalıştım. Baktım karşı takım eriyor.
Aa bak ne kazanmışım ben. Road King'i de kazanmışım. Görüyor musun? Abdi, bütün görevlerde seni yeniyorum.
Ben kabul etmiyorum. Lan
Lan ikinci olmuşum ya.
sen yoksa telefonumu aldığımda görevleri de mi kabul ettin?
Hayır, ben hiçbir şey dokunmadım.
Hı.
Bizim takımda ulan diye oyuncu var. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Artık bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.